Üzüntüyü boş ver, Fener aşkı sana yeter yazmış. Bu güzel, kim yazdıysa. Alex gidiyormuş, doğru mu Samet diye yazmış. <laughs> Evet. Seni babamdan çok severdim, niye gittin Alex var. Evet, bir tanesi Mustafa Sandal'la birleştirmiş. Gidenlerden bir tek seni bana ekledim diye yazmış. Evet, güzelmiş. Bize de bekleriz Galatasaray diye yazmış. Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir diye gelen. Ama en güzelini en sonsuza bıraktım. Alex'le Sonsuza. Evet. Alex de Souza'nın bir versiyonudur. Güzel. Peki son bir telefon. Gülnaz Çakmak Rize. Gülnaz'cığım iyi geceler.
İyi akşamlar Beyazıt. Nasılsın? İyi misin?
Sağ ol, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Yeni sezon hayırlı olsun. Programınız çok güzel. Konuklar muhteşem. Sen yine her zamanki gibi yakışıklı, sevimli, sempatiksin.
Teşekkür ederiz. Sağ olsun. Sen de her zamanki gibi tanımıyorum ama neşeli ve enerjiksin.
<laughs>
Sahiden güzel konuklarla başladık. Yani cidden son dönemin patlamış iki tane, evet.
Evet, çok güzel.
Evet, var mı sorun? Hemen alalım.
Tamam. Öncelikle iyi akşamlar İlker Bey. Nasılsınız?
İyi, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Ya genellikle oynadığınız diziden de yaptığınız programdan da çok enerjiksiniz. Bunu neye borçlusunuz?
İşimi seviyorum. Yani ekstra, yani nasıl anlatayım ki bunu? İşimi sevdiğim için
Yok, sende bir ekstra bir hiperaktivite var ama yani.
ne diyorsun ya?
Evet, var var.
Elimden geleni yapıyorum ya. İşimi çok seviyorum. Hakikaten çok seviyorum.
Hocam seviyorsun da şöyle bir soru geliyor aklıma. Eşinle beraber mesela sen yapmasaydın bu yarışmaya katılır mıydın?
Zannetmiyorum ya. Yani dürüstçe söylüyorum ki herhalde televizyondaki herhangi bir yarışmaya katılmak...
Zannetmiyorsun. Evet, ama bu karakterinle ilgili böyle televizyona çıkmayı istemezdin falan.
Evet. Evet, evet.
Yani mesela o ne kadar hızlı göbek attığın falan bir şey var mesela, değil mi?
Evet. Ya ben oynanan oyunların büyük bir kısmını oynuyorum.
Öyle bir şey yap.
Fena da başarılı değilim aslında. Ama bir yarışma stresim yok. Kazanacağım bir otomobil yok gibi hani rahatlıklarım var. O yüzden evet olabilir.
Ha, o yüzden katılmam diyorsun. En zor yarışma hangisi? İçerideki?
Efendim?
En zor yarışma hangisi? En zor kategori?
En zor ya beyler topuklu ayakkabı ile ilgili sıkıntı yaşıyorlar ama buna rağmen o kadar hoşgörülü olarak o topuklu ayakkabıları giyiyorlar ve koşturuyorlar ki hakikaten çok memnun kalıyorum yani. Bu bir hoşgörüyle ilgili bir şey.
Evet, evet. Yarışmanın bir...
Normalde ertesi günü muhtemelen iş yerinde arkadaşları falan hani senin de çektiğin <laughs> VTR öyle bayağı bir takılıyorlardı ama bu bir hoşgörüyle ilgili bir şey.
Bununla ilgili bir VTR daha var. Boğaç yaptı VTR'yi. Educator diye bilinir hani internet aleminde. Enteresan videoları vardır. En son Ziya Şengül'le ilgili yapmıştı.
Evet. Fıkra hikayesi.
Beşiktaş'ta Oktay'la ilgili yapmıştı. Bunlardan bir tanesini de sizin yarışma için yapmış. Bize özel olarak. O göbek atma ile ilgili.
Yarışma bir yere kadar tam geliyor. Bir yerden sonra bizimkiler montajlamışlar. Bir izleyelim. Buyurun.
Haydi.
Efendim sorduk, dedik ki eşiniz 60 saniye içerisinde kaç kez kıvırır diye sırasıyla 150, 170, 250, 200 geldi. Var mı arttıran?
İyidir ya.
İyidir. O halde şimdi oyun zamanı. Hazır mısın?
Çok hızlı, hiç durma. Hiç durma, hiç durma. Hiç durma, durma. Titre saniye titre. May titre, titre. Tamam titre. May titre diyorum.
Gösterebilirsin.
Hayatım titre. Öyle değil böyle. Böyle. Durma.
10, 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1.
Hayatım titre, ne yaptın ya?
Maalesef olmadı. Merve, keşke şu aleti sana taksaydık.
Bence de.
Mahir. Mahir.
Ne oluyor ya?
Saçmalıyor ya.
Mahir.
Hayatım.
Ver odunu.
Süper ya.
Alo. Oyun zamanı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.